Atatürk'ümüzün en güzel faaliyetlerinden bir tanesi biliyorsunuz şu masonluğu kapatmasıdır.
Evet.
Bakın Türk Mason Dergisi gösterebiliyor musun? Sen mi göstereceksin? Türk Mason Dergisi, evet. Şimdi bu dergiden kendi yayın organlarından okuyoruz. 2583. sayfalısı. Yani herhalde bu devam eden bir şey anladığım kadarıyla. Dergi ince ama yani <laughs> sayfa numarasının böyle çok olması derginin çok fazla çıkmış olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bakın diyor ki ve keza hayvanların en mütekemmili olan insanla hayvanın en gelişmişi olan diyor insanla diyor. İnsanın bir kere hayvan olduğu kanaatindeler. Bu çok önemli. Görme kabiliyetinin on binlerce defa küçüğü olan mikrop arasında esasda bir fark yoktur. Bitti. Yani burada mason zihniyeti ortaya çıkmış oluyor. Bir. İkincisi, masonluktan esinlemeler. Masonların yine bir eseri. Göründü, evet. Ne diyor? Efendim, ben diyor öldükten sonra dirilip Tanrı önünde hesap vereceğime nasıl inanabilirim?
Haşa.
Haşa. Ve bunun gibi boş inançlarım varsa diyor, haşa, masonlukta kalmamın anlamı nedir? Demek ki mason nasıl olması gerekiyormuş?
Evet.
Öldükten sonra dirilip Tanrı önünde hesap vereceğine inanmaması gerekiyormuş.
Haşa, evet.
Ve bunu da boş inanç olarak kabul etmesi gerekiyormuş. O zaman mason olunabiliyormuş.
Mason sayılabilir.
Evet. Onun için bana masonlar çıkıp işte biz şöyle dindarız, böyle dindarız demesinler. Samimi olacaklar. Herkesin dindar olması mecburiyeti yok. Olmayabilir. Ama bunu dürüstçe söyleyecek.
Evet.
Samimiyetsiz ifade bulunmayacak inşallah.